Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, üretimhane biraz dağıldı. Sabah şu anda saat 8. Üretimhaneye bayağı bir toplamaya geldik tekrardan. Ufak bir durumumuz söz konusuydu. Bir video öncesinde paylaşmıştım sizinle bahsedeceğim diye. Bugün ondan bahsedeceğim biraz. Hem de arkadaşlar son takımlar artık gerçekten bayağı bir takımımız azaldı. Bir daha böyle bol bol takımları ancak ne zaman bulabilirsiniz? Özel olarak getirdiğimde bulabilirsiniz. Onu da getirmem biraz uzun sürecek gibi. Malzeme ve hani dükkanın işleri var, malzemeler ve dükkan. Mesela bugün bile mal gelecek. Onunla ilgileneceğiz. Hani şu an mal almaya gideceğiz. Onun için erkenden geldim buraya. <laughs> Normalde biraz daha uyurum açıkçası. Ama şu an dediğim gibi erkenden kalktık. Buranın işlerini halledebilmek adına. Şimdi geçen videomda bahsettiğim durum neydi, o üzücü durum? Şimdi arkadaşlar şu yavru salmamda bir tane rainbow'um var. Bakın şu arada. Bu rainbow yeni getirdiğim bir rainbow. Şimdi diyeceksiniz ki ne oldu bu kuşa? Hemen bahsedelim. Arkadaşlar bu kuşumuzun, oğlumuzun kursağında bir delinme olmuş. Şimdi yavruların yanında olmasının sebebi o. Kursakta bir delinme olmuş. Ve ben yani öyle bir delinme ki fark edilemeyecek seviyede. Hemen onu da sizlere göstereceğim. Nasıl olduğunu zaten anlayacaksınız. Cidden çok üzücü. Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, kanlı, canlı, yem yiyor. Uçması falan da yerinde, ısırması da yerinde. Ama kursakta şöyle bir delinme olmuş. Ve bu da zayıflamasına sebep oldu. Ben ya ilkten ne kan var ne başka bir şey var. Neden delindi belli değil. Çok da güzel, rengi falan bayağı hoşuma giden bir kuş. Hatta ve şöyle söyleyeyim size. Ya aklımda olanı söyleyeyim. Buradaki dişi kuş var ya. Ben ona düşündüm bunu normalde. Yani bu kuşu bunu ona vurayım diye düşündüm. Şimdi anlaştığı dişisi var. Bozmak istemedim. Sonrasına baktım bu hayvan bayağı böyle bir anda bir halsizleşti. Hayırdır dedim, ne oluyor bir anda buna? Tek kalınca da hani bu sefer bayağı bir bakın görüyor musunuz? Uçması falan gayet iyi ama beklerken kendini dinliyor. Yani ne oldu hayırdır falan diye böyle bir bakarken maalesef ki kursağının bir anda böyle elime gelen bir kursağındaki böyle bir sertlikle ne olduğunu anladım. Ya gücü kuvveti yerinde ama çok zayıfladı. Daldarısını eksik etmiyorum. Hatta bugün kendime de gittiğimde 1 kilo daldarı alacağım. 1-2 kilo kadar daldarı alacağım. Kızıl. Ciddi manada çok güzel arkadaşlar. Mahsul ve kuşlar yani. Bakın tabanı görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle netleştirelim. Bakın hep daldarının pislikleri var. Kaç dal attım bilmiyorum. Yani o kadar bol bulamaç verdim ki çok da seviyorlar.
Çok da hoşuma gitti ama dediğim gibi yani <laughs> bizimkilerden eser kalmıyor. Hemen bitiriveriyorlar dalları. Şimdi bakın böyle ufaktan böyle bir küskünlüğü var. O da stres, işte zayıflama. Umarım yani sorun olmaz. Kilo alması için Formoil ile B-Pre karışımını vereceğim. Bakın arkadaşlar şu an bu da mesela hani kuşlarda <clears throat> gördüğünüz üzere terbezi olmuyor. En ufak bir stres durumunda dahi olsa gittiği tek şey kas. Kilonun gittiği şey doğrudan kas. Malumunuz böyle olunca da hayvan doğrudan erimeye giriyor. Hastalık olmasa dahi, <laughs> bu arada tüysü de düştü. Hastalık olmasa dahi erimeye giriyor hayvan. Yani böyle bir durumda ben bir süredir kullanıyorum. B-Pre ve Formoil'i. Yani B-Pre değil de Formoil, yani B-Pre de pahalı da gerçi. Formoil ciddi manada pahalı bir ürün. Gerçekten çok çok uçmuş şu anda. 650 liraya kadar satan var 500 cc'sini. Ve çok yoğun kıvamlı, kapağı açar açmaz doğrudan kokusu geliyor yüzünüze. Hani ben içeriğini çok beğeniyorum ve kuşlarda da dediğim gibi bir süredir kullanıyorum. Mamalarına olsun, gerekli yemlerine olsun. Şimdi buna da onu uygulayacağım. Siteye de hani alabilmeniz, deneyebilmeniz adına indirimli şekilde paketi koyduk. Bilginize. Şimdi ben bunu da onu deneyeceğim. Bakalım. Umarım işe yarar. Hadi bu tarafa bir gelelim. Bakın yine yuvalardalar. Şimdi arkadaşlar şu takımı yani ben vermeyeceğim diyorum. Elif verelim diyor. Gerçekten hani yumurtalı şu anda yatıyor hayvan. Hatta göstereyim tekrardan size. Bugün ikinci yumurta gelir muhtemelen. Bakın dişinin poposunda çok net yumurtası belli. Yani kapatayım yuvaya girerken bir bakın. Durdurun bir bakın. Gördünüz mü? O şişkinliği. Hani poposundaki yumurta çok net belli. Bakın bunlar da yuvaya giriyorlar. Hani dedim ya bunları çok gözlemleyemedim diye ama yuvadalar. Alın. Bunlar da yuvada. Onlar da yuvada. Malzeme koysam belki bu hızlanacak. Sebebi de şudur. Malzemeyle çok ilgisi yokmuş gibi durur ama hayvanın içerisinde bir oyalantısı olunca işte atıyorum mısır granülü koydunuz. Bir sağa çeker bir sola çeker. Master çift koydunuz. Bir o tarafa dağıtır bir bu tarafa dağıtır. Talaş olsun diğer malzemeler olsun. Sürekli içeride oynadığı için bir oyalantısı olacak hayvanın. Haliyle böyle olunca da ne oluyor? Yuvada zaman geçirme süresi uzuyor. Şimdi başka bir şey olmayınca takır tukur ancak yuvayı kazıyor. Mesela bu. Ben süreci uzatıyorum şu anda, yumurtlama sürecini. Bir malzeme koysam bunlar yine <laughs> yani daha çok yuvada vakit geçirecekler. Şu an takır tukur içeriği kazdığını duyabiliyorum. Bilmiyorum sizin kulağınıza geliyor ama hani baya baya bildiğiniz çatır çutur kazıyor içeriği. Bakın bu da öyle. Yani dün akşam dışarıdaydı mesela. Kafes içinde çok değildi. Neden? Ben bu tarafın ışığını yaktım. Dişi köşeye geliyor. Atıyorum buradaki takım merak ettiği için bunlarla ilgileniyor. Bayağı bir hani ilgisi falan kayıyor bazen.
Muhabbet kuşlarında olabilir, merak etmeyin böyle şeyler. Buradaki takım da yumurtada. Onun haricinde buraya gelelim. Ya bunlar da mesela sabahtan yuvanın içindelerdi. Orada yakaladım. Benim kapının sesini duyunca, girdiğimi görünce hemen dışarı çıktılar. Bunlar biraz daha bu tarafta oldukları için biraz daha arsızlar açıkçası. Ama gerçekten takım eksiğim çıkıyor. Yani ya şu takımı ayıracağım ya bu takımı ayıracağım ama bana çek lazım. Yani Rainbow zaten fazlasıyla olacak. Orijinalle devam edeyim diyorum. Bir yandan da hani kapora gerçekten ben yüksek fiyat veriyorum yani bu takıma. Altın yumurtlayan tavuk diyorum size. Yumurtaları kaydırıp gönderim sağlayabilirim. Elden teslim alacakları ancak son kalan yumurtalarıyla verebilirim. Ya da dilerseniz bunları kaydırırım. Tekrardan nasıl olsa yumurtlayacak bu hayvan. İsteyene 45'e 35'lik de yumurtlatırım. Yani kaporasıyla ayırana yapabilirim ancak bunu. Ona göre yumurtalı fiyattan verebilirim o takımı. Hani gerçekten tekrar tekrar söylüyorum, altın yumurtlayan tavuk. Rainbow yavru veriyor arkadaşlar. Verdiği yavruları atayım size. Bir tanesini nereye koydum? Buraya mı koydum? Bir tane DF'si bakın. Bu DF. Normal verdiği çek yavru. Bu renklerde veriyor çeklerini. Rainbow'larını da şu arkadaki renkte veriyor. Bir de kimin renginde? Şu erkeğin bir iki ton açığını veriyor. Yani siz düşünün alttan gelen renkleri ki şu da zaten kanatları gayet güzel, temiz. Güzel bir temiz kanat lila vermiş. Rengi ilerleyen günlerde dönüşecektir. Yani bu tarz yavrular altından geliyor. Koyu renkler de geliyor. Hayvanlar bildiğiniz altın yumurtlayan tavuk. Onun haricinde bakın en altta bir takımım var ya. Bunlar da aynı bunlar gibi. Beni görünce, benim sesimi duyunca yuvadan çıkıyorlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Yuvaya gidiyorlar. Yani ben varım diye şu anda gitmediklerini garanti edebilirim. Bunlar da aynı şekilde yuvaya gidiyorlar. Ben geliyorum, çıkıyorlar. Ağzına gidiyorlar, beni görüyorlar, geri dönüyorlar falan böyle. Açıkçası korkularından dolayı. Bu takımı da göndereceğiz. Bakayım. Dişi yine yuvada. Size kamerayı böyle aşağı eğip gösterebiliyorum ama ben tam eğilip göremiyorum bu arada. Bayağı aşağıda kalıyorlar. Bunlar da şu anda yuvada. Vallahi arkadaşlar salmaya atacağım. Gidene kadar yumurtlarsa sıkıntı olur. Vallahi ya çok problem. Yumurtlarlarsa. Yumurtalarıyla beraber al götür falan filan sıkıntı. Yapmaz bir şey olur. Hani onun tehlikesine girmemek lazım. Çünkü kafeste almıyorlar. Şimdi bu tarafa gelelim. Yani şu an burada benim damızlığa ayırdığım mesela bazıları ya çoğu şey de sıkıntısız da birkaç tane ve bir iki tane arada tek tük tüyden kaynaklı problem yaşayan var. Neden problem yaşıyor? Havalandırma. Havalandırma arkadaşlar. Tek problem havalandırma. Kışın şuranın ısısı değişmesin diye bir müddet açtım, bir müddet kapattım. Zaten videolarda mecburen açamıyoruz. Gümbür gümbür şu kapının üstündeki zaten koskocaman bir fan ve hani Kendi sesimi duymuyorum bazen o çalışırken. Hani o yüzden bayağı bir problem oluyor. <clears throat> O nedenle işte onu bir iptal ettik dedik. İşte şu temiz fanı mesela yazın çalıştıracağım. Şu an için zaten kablosu yetişmiyor tezgahtan dolayı. <clears throat> Ne yapacağız? Kabloyu uzatacağız. Şurada bakın fişi sökük bir şekilde bekliyor. Beklemeliyiz yani şu anda. Onun bir ayarlamasını sağlayacağım müsait bir günde inşallah. Yavrularımız var. Yavrularımız yeme düşecekler. Şöyle göstereyim bir saniye. Şu an gördüğünüz üzere yavrular burada. İki tanesi ayırtıldı. Bir tanesi bende, geri kalan verilebilir. Kırmızı göz de ayırtıldı arkadaşlar. Şuradaki rainbow bende. Öteki yeşil rainbow ayırtıldı. Beyaz olan ayırtıldı. Geri kalan bakın şu kafayı sokmuş mavi. Onun yanındaki ve buradaki yavrular kaldı. Oy. Nereye gelelim? Şu tarafa gelelim. Kızım 3. yumurtayı attı ayın birinde. Bugün 4. yumurta gelecek nasipse. Böyle 3 yumurtası var. Güzel gidiyoruz yani <clears throat> yeni gelmiş bir takım tüylerini hemen hızlıca yaptık. Güzel gidiyor. Buradaki takımım da yumurtlayacak inşallah. Yani dişinin poposu altı bedeni hazır. Dışkı büyümeye başladı. Mısır granülünde yani şöyle bir şey, tabanları artık kullanabilirim diye geçenki videomda zaten söylemiştim. Yani dilerseniz siz de bir deneyin. Mesela biz birer kiloluk bölünmüş şekilde veriyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle bölünmüş şekilde gönderiyoruz mısır granülünü. Birer kilo bölünmüş. Bayağı da bir talep oldu. Denemek isteyene Master Chips de var. Şöyle çam talaşı. Bunda çam kokusu var. O normal sade. Ben şimdi bir çuval bundan alacağım. 15 kilo. Bir de arkadaşlar 20 litre kedi kumunu internette buldum. Çok uygun bir fiyata. Ondan getireceğim. Kendime getireceğim. Siteye değil. Ha, isteyen olursa ilerleyen günlerde siteye hani yüksek kilo bazlı firmalardan alırız. Ancak öyle olur. Kendime getiriyorum şimdi ufak tefek. Hani öyle çok şeyim yok. Sadece altlarında kullanayım, yuvalıklarda kullanayım hesabı. Bu tarafa gelelim. Bu kızım yuvalıkta. 23, 25, 27 diye hatırlıyorum bunun şeylerini. Öyle bir şey olsa birinde tekrar atması lazım. Yok. Yok, ben yanlış hesapladım. 23'ünde değilmiş. İlk yumurtanın kaçında olduğuna bir bakacağım. Ondan sonra ben muhtemelen yanlış yazdım. Ya da bu kızım geciktirdi, bilemiyorum. Bir iki gün arası gecikebilir demişti satan kişi ama bakacağız. Burada oğlum şeyde yani tüyde ama sorun yok. Yumurtladılar, yavrularına bakıyorlar. Bendeki ilk kuluçkaları güzel gidiyor. Şu an için iyiler.
Evet, şöyle bir koyalım. Burası zaten boş. Bu dişinin erkeği işte o arkada kursağında sıkıntı olan. Şimdi bir de şundan bahsedeyim size. Böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? Bakın şu anda oğlum orada küskün küskün uyuyor. Neden? Canı yanıyor çünkü. O bölgeye arkadaşlar bir krem, sprey vesaire tabii ki de sürülebilir, yapılabilir, sıkılabilir ama o kuşun da hani onu gagalayıp tüylerini temizlerken ağzına gidebileceği ihtimalini lütfen unutmayın. Bu ihtimali göz önünde bulundurun ki olur da hani bir tehlike durumu olur, hayvanın bir zehirlenme durumu olur. Tabii ki de bunlar göz önünde bulundurulabilecek şeyler. Bu arada bir şey göstereceğim size. Bakın. Görüyor musunuz? Ben varım diye yapıyorlar diyorum. Bakın görüyor musunuz? Yuvada iki takımla. Bu ve bu. Bu yuvadan çıktı. Bu yuvada halen daha. Yanına bir gideyim, çıkacak şimdi. Bakın rainbow'lar halen daha yuvada. Yumurtalı takım çıkmış. Görüyor musunuz? Yani ben yanına gidince böyle bir küskünleşiyorlar. Şimdi yuvada birbirlerini besliyorlar. Bunlar aynı şekilde az önce yuvadan çıktı. Bakın yine yuvaya gidiyorlar. Yani bana arkadaşlar dediğim gibi şu konuda kesinlikle güvenebilirsiniz. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Ben boş bir takım vermem. Sıkıntılı kuş vermem. Üretemiyorum, yavru alamıyorum dediğim takımı vermem. Şöyle vermem. Vereceksem de ya o bozarım o takımı. Ben alamadıysam emin olun çoğu hobici alamaz. Ya bozarım, tek tek veririm, farklı eşlerde denersiniz. Ya da denerim. Ya da arkadaşlar büyük bir üretimhanesi olan benden kan almak isteyen kişilere verebilirim. İkisinden biri. Ben hobiciye, yani bende üremeyen takımı vermem. Ya da üretemeyeceğim takımı vermem. Ben bunları üretebileceğimi biliyorum. Kuşların potansiyeli olduğunu biliyorum. Geri kalan top sizde. Hani derseniz ki ben renklerini beğendim, üretebileceğime inanıyorum, ortamımı güzel hazırladım. Buyurun. Sıkıntısız takım var. Ne sağlıktan ne başka bir şeyden. Görüyorsunuz ikisi de yuvada şu an. Yani ben dedim ki size kapıdan giriyorum, sesimi duyuyorlar, yuvaya kaçıyor, yuvadan çıkıyorlar. Gördüğünüz üzere bakın alttaki halen daha kuşkulu. Gidip gidip geri geliyor. Az önce yuvadaydı, çıktı. Üstteki yuvada şu an ben yokum diye. Geri kalanların hepsi zaten yuvada. Çalışmayacak takım bizde yok arkadaşlar. Bunun ben garantisini sizlere veririm. Bakın kendimden söylüyorum. Kendimden bildiğim için söylüyorum. Ben de çalışmayacak takım yok. Hepsi çalışır. Muhabbet kuşunun zaten ana özelliği üremek. Üremek için gelmiş ana <laughs> şeyi fıtratında var yani bu. Doğru eşleşmeleri yaparsanız her türlü ürer. Ben size doğru eşleşmeyi yapıp veriyorum. Eş tutmuş kuşları veriyorum. Yan yana koyduklarımı değil. Salmada eş tutmuş kuşlar bunlar. Merak etmeyin. Kendi kendilerini seçtiler. Ben onları seçmedim yani. Benim kendim seçtiğim kuşlar hangileri biliyor musunuz?
Örnek veriyorum bu. Örnek veriyorum bu. Örnek veriyorum bu. Ya da bu. Hani anlatabiliyor muyum? Bunlar mesela bu. Bunları ben seçtim. Kendi kendime kafama göre eşledim. Mesela bu. Ürettim mi ürettim. Ürer mi ürer. Ev ortamında biraz zordur. Ama eş tuttuysa sorun olmaz. Şunun da ben size dediğim gibi garantisini veririm. Kuşlar eş. Ortamını beğendiyse yumurtlatırsınız. Her türlü yumurtlatırsınız. Ve her kuluçkada kesinlikle rakamını amorti eder. Rahat olun. Çok güzel kuşlar. Ben sağlığının, kürünü yaptığımın, herhangi bir sıkıntısı olmadığının garantisini veririm. Bilginiz olsun. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bazı yaşadığımız üzücü durumlar var. Şu erkeğin eşinin ölmesinin üzerine bu erkek de baksanıza garibim, onun boynunu kaşıyor diğer yavruda. Onun garantisini de veririm yani dediğim gibi bu takımların. Şunun eşinin ölmesinin üzerine bu erkeğin böyle bir durumla karşılaşması çok çok kötü oldu. Bu arada garantisini neden veririm dedim o arada. Onu da belirteyim. Yavruları görüyorsunuz. Canlı kanlılar yani, o konuda hiçbir problem yok. Bazen benim şanssızlığımdır arkadaşlar. Bunu da belirtmeden edemeyeceğim. Benim nereye gitsem dışarıda her yediğimde yediğim yemekten ya kıl çıkar. Ki ben öyle yani mıy mıy insanlardan değilimdir. Çok böyle tiksinen insanlardan değilimdir. O kılı ben kenara iter yine yerim ama ya tabii insanın bir yere kadar midesi kaldırıyor. Yani ya yemeğimden kıl çıkar ya çorbama sinek düşer. Bir şeyler olur. Ben genelde o konularda biraz şanssızımdır. Kuş konusunda da genelde böyle son dakikada cinsiyet konusunda gol yediğim çok fazla olmuştur. Erkek demişimdir, son dakika bir bakmışımdır burun deliklerinin etrafı açılıyor, vermem zaten. Yani ne bileyim, takım olur veririz, problem olmaz. Yolda kutu içerisinde korkar bir şey olur. Yavru veririz, tırnağını bir yere takar. Hani bazen böyle şanssızlıklar olabiliyor. O konularda ben dediğim gibi yardımcı olurum. Cinsiyet konularında kesinlikle yardımcı olurum. O konuda yanıldığım her konuda sonuna kadar benden destek görebilirsiniz. Rahat olun. Onun haricinde de başka bir şey yok. Yani arkadaşlar bir de şunu düşünün. Siz dışarıdan bir yerden kuş aldığınızda muhatap bulamıyorsanız eğer ve muhatap bulabileceğiniz bir kişiden kuş almak istiyorsanız ve her daim destek olmasını istiyorsanız lütfen beni yanlış anlamayın. Bu dediğimi çok fazla şekilde farklı yollara çekecek kişiler vardır. Arkadaşlar her şeyin bir bedeli var. Yani ben yeri geldi bilgisayarın başında saatlerce oturuyorum, program yapıyorum. Saatlerce telefonla kişilerle görüşüyorum. Sırf geri döndürmemek adına. O nedenle yani ben emeğimin karşılığını da almak istiyorum. Yalan yok. Bu arada bakın çiftleşme oluyor. Evet, çiftleşmeyle bu videomuzu kapatalım. <laughs> Biraz yaklaştık, hemen indi erkek. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.